Hadi be, hadi be. Oğlum hadi lan, hadi lan, hadi. Ah senin gibi bilgisayarın. Ah be. Oğlum oyunda yenemedik ya. Neyse bilgisayara vurmayalım oğlum, letli letli ama. Ya bu bilgisayar da çalışmıyor ki arkadaşım, değiştireceğim ben bu yine ya. Neyse. <clears throat> Şöyle sabahtan beri oyun oynuyorum. Geldim de şöyle elimi yüzümü yıkayayım ya. Şöyle arkadaşlar biraz elimi yüzümü yıkayayım. Tamam şöyle bir dışarıya çıkmayayım da hatta. Gideyim bir yemek yiyeyim, sonra dışarı çıkarım hatta ya. Evet şöyle gidelim hemen. Lan ah dur. Şöyle gidelim. Aşkım günaydın.
Babacım günaydın.
<clears throat> Bu kim lan?
Babacım o Mehmet benim aynım ama ikisiz yani.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Ya babacım şaka yaptım ya. Bak gitti gitti, o benim mankenimdi.
Lan nasıl mankendi o ya? Oğlum kafası hareket ediyordu. Aşkım açsan yemek vereyim mi yani, yapayım mı? Yani yapsan iyi olur Selin ya. Yeni kalktım zaten. Aslında 10 saat bilgisayarla oynadım. Bıçaktırma. Şöyle oynayayım. Ne oynayayım? Bir dur. Ne oynayacağız? Neyse Selin ben dışarı çıkıyorum, tamam mı? Ay tamam aşkım. Evet şöyle çıkalım.
Babacığım.
Lan ne oldu Kerem?
Babacığım sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu Kerem? Bu ne lan? Aa bu ne? Aa televizyon var lan elimde.
Babacığım onu koy.
Ne oldu Kerem?
Babacığım biliyorsun biz yeni şehire taşındık.
Evet oğlum yeni şehre taşındık. Ne olmuş?
Babacığım bildiğin gibi yeni şehire taşındık ama o şehirde okul yok.
Lan nasıl okul yok mu?
Hayır babacığım çünkü okul yok.
Allah Allah nasıl oluyor lan bu? Aa, okul yok. Anne ne istiyorsun, okul yapmamı mı istiyorsun?
Evet babacığım okul yapmanı istiyorum.
Demek okul yapmamı istiyorsun Kerem. O zaman biz de yapalım arkadaşlar. Ama arabayla mı motorla mı? Motorla ya. Motor daha çok seviyorum ben. Şöyle gidelim gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Koş bas bas bas. Böyle arkadaşlar şehirde bir sürü yer yaptırdım. Ama okul yok bildiğiniz gibi. Daha bir sürü arazi var gördüğünüz gibi. Şu şehrin çıkışına hemen bir okul yapmak istiyorum. Şu domuz da ne yapıyor lan? Technoblade. Neyse arkadaşlar hemen şöyle şehrin çıkışına gidelim. Yeni şehre taşındık bu arada. PiesCraft yeni şehir arkadaşlar. PiesCraft. Şöyle bakalım. Evet şehrin çıkışı da tam olarak burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim istiyorsanız. Buradan ormanlık araziye giriyoruz. Lan kapı kapandı. Evet. Ormanlık araziye giriyoruz ve motorum burada kötü duruyor. Öyle arkadaşlar öne alacağım motorumu. Ama sürekli arkaya bindiği için bu. Şöyle. <clears throat> Şimdi kırmızı yünü alacağız arkadaşlar. Kırmızı yünü alıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar kırmızı yünümüzü aldık. Şimdi sınırlı yaratıcılık çemberi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle değişik bir sınırlı yaratıcılık çemberi yapacağım.
Uzun süredir yapmıyordum ya. İnşallah bir hata oluşmaz. Evet yaptık arkadaşlar. Dur içine yapacak bozulur filan, bozulur aynen. Bozulur. Şöyle arkadaşlar. 3, 2, 1. Atladım. Atladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta da yazıyor. Şöyle altta yazıyor gördüğünüz gibi PiesCraft'ın oyun modu yaratıcılık olarak ayarlandı diyor da ne yaptık ya, bir dakika. Şöyle arkadaşlar kıracağız zaten buralarda, şöyle kıralım. Kıralım, kır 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 kır. <clears throat> Şimdi okulumuzun tabanını açacağız arkadaşlar. Okulumuz normal bir okul olmayacak. Büyük bir okul olacak eski şehrimdeki gibi. O yüzden bunu alıyorum böyle arkadaşlar. Büyüt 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 büyüt. Evet. Tamam ya, bu kadar olur zaten. İki kat çıkacağız. İki kat, iki. Tamam, bu iki kat sayılır. Komut neymiş? 45. Vals 45 yazıyoruz. <clears throat> Bir arada arkadaşlar biraz sesim gitmiştir. Yani gitmiş olabilir. Veya gitmiş de gözükebilir. Çünkü sesim gitti gerçekten. First person. Second person, tamam. Set 45. Şimdi inelim. Kapıyı bu taraftan yapacağım. Evet. Şimdi şuradan baltamızı alalım. Şöyle yapalım. Set 5 galiba. Evet. İkinci katını da yapalım hemen. Tamam burası. Böyle olması gerekiyor. Buradan da bir camlık yeri oluyor. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir merdiven stili yapmamız gerekiyor. Merdiven stilimiz için de şu merdiveni seçiyorum hemen. Şöyle arkadaşlar. Merdivenimiz bu olacak. Şu bloğu da kopyalayalım arkadaşlar. Merdivenimizi şöyle yerleştirmeye başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ama az geriden yerleştirmem gerek. Ne oluyor lan? Bir dakika. Şunu böyle yapsak. Bunu böyle. Tamam. O zaman böyle. Bunu da böyle yaptık. Sonra burayı da böyle yapıyoruz. Üstümüzü kırmamız gerekiyor canım ailem. Üstümüzü de kırdık. Şöyle hemen. Hemencecik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi buranın etrafını kapatacağız ve buraya bir kantin yapmayı düşünüyorum. Kantin çok güzel gider abicim. Öyle etrafını kapatayım hemen. İçini kapatmaya gerek yok. Çünkü içini yani ne yapabiliriz ki içine fazla. Şöyle. Şimdi şuraya bir kantin yapalım. Şu merdivenle kantinin hemen yerini ayarlıyorum.
Şöyle hemen şöyle şöyle. Burayı bu bloğu koyuyorum. Sonra geliyorum buradan bu ve boom. Ovye Muhammed I am by guess şarkıyı yaparım. Başlık red. Evet arkadaşlar şöyle. Hemen kapımızı ekleyelim. Kapımız akasya olmaz abi. Elini uzatıp anahtarı alırlar. Kapıyı açarlar sınıfları. Sınıflar batırırlar. <clears throat> Yapar da yaparlar dostlarım. Şimdi şuraya birinci sınıfı yapacağız. Böyle birinci sınıf. Yani birinci sınıf dediğime bakmayın. Hani bir ikinci sınıf olacak buraya. Ay, altıncı sınıf olacak. Şurayı kapatalım. Kapat, close, evet. Şimdi şurayı bir kapatalım. Burası da ikinci sınıf olacak. Şöyle. Burayı da yaptık. Buraya da bir ufak çaplı tuvalet yapacağız. Kız erkek tuvalet. Şimdi burayı da elimle yaparım artık yani ya. İkisinin ortası burası arkadaşlar. O yüzden burayı mecbur böyle yapacağız. Bloğu koyuyoruz hemen şöyle. Böyle koyuyorum. O zaman buradan burası oluyor. Evet, doğru bir tahminim. Şimdi şuraya bir kapı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu istediğimiz rengi kaplanabilir şeyi alıyorum. Sonra arkadaşlar şu yeşili de alıyorum. Yeşil. Bunu yere koyuyorum. Kaplıyorum. Koşarak bunu kopyalıyorum. Artık bu MBT oldu arkadaşlar. Bunları böyle kapatacağız. MBT'yi de bu yüzden seviyorum ya. MBT'ler. Tamam arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Artık böyle oldu. Tamam. MBT yaptık. Şimdi içindeki sıraları yapacağız arkadaşlar. İçindeki sıralar için de geliyoruz Minecraft Fish Furniture. Burada hepsini iptal et. Sonra gel buradan. Chair Mass yazıyor masa. Buradan direkt öğretmenler sırasını ayarlıyorum. Sonra buradan bilgisayarı almak istiyorum. Sonra bilgisayarda şu taraftan şöylemesine ekleyelim. Hoca buradan PUBG vs atsın herkesle. Herkesle. Değişik. Evet şöyle. Sıralarımızı koyalım. Bu arada siz okulda hangi tarafta oturuyorsunuz? Ben kapı tarafında en önde oturuyorum. Şöyle arkadaşlar. Böyle koyalım koyalım. Abi harbi sesim çok pis gidik ya. Fena sesim yok arkadaşlar yani ya. Şöyle hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi tuvaleti yapmayacağım hatta. Kapıyı alalım bir. Burası niye? Tamam, boş kalmış sandım. Şimdi kapıyı alalım arkadaşlar. Ben de parlaklık neden az geliyor diyorum ya. Ekranın, telefonun parlaklığını kısmışız arkadaşlar.
Biz de o kadar telefona suç attık parlaklık niye az geliyor diye. Geliyor diye. Evet. Şimdi birinci sınıfımız buraydı. Yani birinci sınıf değil. Anlayın abicim. Aa dur. Yukarıdan direkt MBT alalım arkadaşlar. Sonra buradan bunu kopyala. Buraya gel. Sonra buradan bunu böyle yap, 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 yap. Çek duman, Danimarka, üstümde harbi marka. Şöyle arkadaşlar. Böyle, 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 yes. <clears throat> Uzun video yapacağım. Uzun zamandır uzun video gelmiyor. Nasıl bir cümle? Değişik bir cümle. Tebrik ediyorum seni Muhammed. Yine değişik bir cümle kurdun. Böyle. Aa, lan metrelerini aynı tutturmuşum lan. Bir dakika. Harbiden aynı. Harbi fena. Şöyle arkadaşlar. Bu arada rap şarkımı izlemediyseniz <clears throat> şu an üstte veya altta bir link çıkacak. Yani bir şey çıkacak. Oraya basarak da rap şarkımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen uçarak yapacağım ya. Böyle çok yavaş oluyor. Flying diye bir şey eklemişler oyuna Mojang sağ olsun bebeğim. Ne diyorum lan ben? Ben çaktırmayın arkadaşlar Mojang. Beni banlama. Mojang değil. Evet. <clears throat> Hiç editlemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an harbiden sesim çok gitmiş yani. Şimdi cam ekleyeceğim arkadaşlar. Okul yani bir tarafa cam ekleyeceğim. O taraf tabii ki burası. Benim evime doğru bakan taraf. Buraya set 20. Evet. Yani komut biliyoruz az yani oğlum, bizi de o kadar noob sanmayın. Komutu burada en iyi ben bilmem. Eşim bilir. Riv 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 riv. Şurada hemen hurda. Hurda bu da bu da bu da ne diyorum ben? Ben kafayı yedim. Siz aldırmayın. Kardeşler, bayanlar, arkadaşlar. Yeni rap şarkısı yapmayacağım. Yaparsam direkt şarkı yapacağım arkadaşlar. Lan alıştım lan. Normalde alışmam diye biliyordum. Alışmışım ama. Yani çüş yani banyo yapma yeri de olmasın yani. Bir tane de teneke ekleyelim. Çöp tenekesi. Yani demek istediğin arkadaşına gönder. Share. Ve share. Bu arada arkadaşlar ne olur abone olup like atın. 7000 abone olalım. 7000 abonede hesap çekilişimiz var.
Hesap çekilişi yapıyoruz. Bu arada okul bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Okul bitti. Arkasına halı saha filan. Arkasına halı saha yapacağım ama. Sadece halı saha, basketbol olmayacak. Yani okulumuz mük ama mük ama mük ama mük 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 mük. Yani mük olacak ama mük olacak. Müko mük olacak. Müko. Evet. Halı saha girişimiz buradan. Küçük bir halı saha lan bu. Yok, yer böyle kalsın. Hatta burası halı saha olmasın lan. Burası bir bahçe olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okulumuz bitti. Okulumuza şimdi sadece bir öğretmen gerekiyor. Siz de aşağıdan abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi o zaman görüşürüz. Canım ailem. Bye bye. Come back. Oh, hello Mike. Bye bye.